Arkadaşlar merhaba. Bugün lenf sistemi hakkında konuşacağız. Lenf sistemi özelleşmiş bir sistemdir. Özellikle lenf düğümleri, lenf sıvısı ve lenf damarları olmak üzere bu sistemi 3. Lenf sisteminin görevlerine baktığımızda birincisi doku sıvısının emilmesini sağlıyor. Biz Starling hipoteziyle konuşmuştuk. Demiştik ki eğer kan ozmotik basıncını alt seviyelere indiriyorsak ya da kan basıncını daha yüksek değerlere taşıyorsak doku sıvısında artış bekleriz demiştik. Fakat kan basıncım ve ozmotik basıncım normal değerlerinde ama doku sıvısında sıvı birikimi oluyorsa o zaman biz diyorduk ki lenf sistemi demek ki görevini doğru yapamıyor. Lenfte bir sorun var diyorduk. Bu birinci en önemli görevi. Doku sıvısını alacak ve sisteme katacak. Eğer katmıyorsa farklı farklı durumlarla karşılaşabiliyoruz. İkincisi görevi şu. Özellikle lenfositlerin farklılaştığı, olgunlaştığı, dağıtıldığı ya da depo edildiği noktalar lenf düğümleri diyeceğiz. Bu lenf düğümleri bizim vücut savunmamızda önemli bir görev alacaklar. Ve ince bağırsaktan sindirilmiş olan yağların, yağ asitleri olabilir, gliserol olabilir, yağda çözünen vitaminler olabilir. Hepsi lenf damarları aracılığıyla taşınacak. Yani ben dolaşımda bir yağ molekülü değil, lenf dolaşımında bir yağ molekülü göreceğim. Ve baktığımda diğer sistemlerle kıyasladığımda en yavaş akan bir sistem ve bu sistem sadece omurgalılarda var. Lenf sıvısına önce onu konuşalım. Lenf sıvısına akkan da deniliyor çünkü renksiz ve doku sıvısının kendisi aslında. Yani ben doku sıvısından monomerleri alabiliyorum, tuz ve su moleküllerini alabiliyorum ve fagositer hücrelerim olan makrofaj gibi, lenfosit gibi akyuvar hücrelerimi lenf sıvısının içerisinde görebiliyorum. Fakat lenf sıvısının içerisinde kesinlikle ve kesinlikle kan proteinlerini ve al yuvarlarınızı göremezsiniz. Zaten al yuvarların damar dışına çıkma görevi yoktu. Fibrinojen, albümin, globulin gibi bunlar büyük kan proteinlerimdi ve kanın ozmotik basıncını ayarlamak için kanın içerisinde sabit olarak bulunuyorlardı. O zaman ben fibrinojen dediğim büyük kan proteinlerimi de yine lenf sıvısı içerisinde görmem mümkün değil. Lenf damarlarına baktığımızda lenf damarları özellikle toplar damarlardan ve kılcal damarlardan oluşuyor. Biz buna bir ucu kapalı bir sistem diyoruz ve asla neyi yok? Atar damar sistemi yok. Peki neden ucu kapalı bir damar sistemi diyoruz? Kılcal damarları doku sıvısına temas ediyor ve doku sıvısından az önce konuştuğumuz monomerleri, bağışıklık hücrelerini, tuz ve su molekülü gibi molekülleri emiyor.
Ve tek yönlü yine açılan kapakçıklar yardımıyla kalbe kadar getiriyor. Bu yüzden tek ucu kapalı bir damar sistemidir diyoruz. Dediğim gibi bir ucu direkt doku sıvısına temas ediyor ve diğeri de nereye kadar gelecek? Kalbime kadar gelecek olan bir yol sistemini oluşturacak. Şimdi kanın hareketini konuştuk. Lenf sıvısının hareketini de konuşalım. Kanın hareketinde, özellikle toplar damar içerisindeki kanın hareketinde önemli bir bilgi vardı. Demiştik ki arkadan gelen kan önden giden kanı itme kuvveti uygulayarak belli bir noktaya kadar taşıyordu. Ben iskelet kaslarımı her hareket ettirdiğimde aslında damar içerisindeki kanı da hareket ettirmiş oluyordum. Ve göğüs kafesim her nefes alıp verişimde genişleyip daraldığı için ben burada oluşan basınç değişikliğiyle yine damar içerisindeki kanı hareket ettirebiliyordum. Yine aynı mantık, lenf sıvısının hareketi de aynı toplar damar hareketiyle 1'e 1. Ve ben dedim ki özellikle sindirim kanalında ben yağ moleküllerini görmüyorum çünkü yağ moleküllerini taşıyan lenf sistemidir demiştim. İşte lenf sistemi yağ moleküllerini şilomikron denilen taşıyıcı yapılar aracılığıyla lenfe katılıyor yağ molekülleri ve lenften tekrar dolaşıma gelecekler. Şilomikronlar yağ moleküllerini, özellikle yağ asitlerini paketlerler. Eve servis gibi düşünün. Çünkü yağlar sudan pek hoşlanmazlar. Bu sebepten dolayı bir taşıyıcı paketi var. Bu şilomikron. Şilomikronla beraber lenf sistemine katılacaklar. Bu sebepten dolayı lenf sistemlerinin, özellikle lenf kılcallarının çapları oldukça geniştir ve damar geçirgenliği de oldukça fazladır. Çünkü dediğim gibi yağ molekülü küçük bir molekül olabilir, evet, ama dışında bir paket sistemi olduğu için, şilomikron olduğu için yapısı birazcık daha büyüdüğünden damar çapının da genişlemiş olması gerekiyor. Bu sebepten dolayı lenf kılcallarını kan kılcallarıyla kıyaslarsak kan kılcallarının damar çapı çok küçük iken lenf kılcallarında damar çapı oldukça geniş diyebilirsiniz. Şimdi lenf sıvısı dolaşıma iki yolla katılıyor. Birinci yol önemli bir yol çünkü en uzun yollardan birisi. Ve biz diyoruz ki bacaklarımızdan ve bağırsaklarımızdan gelen lenf, killus borusu dediğimiz lenf damarları aracılığıyla peke sarnıcına kadar getiriliyor. Ve peke sarnıcından göğüs lenf kanalına geçtiği sırada başınızın solu, kolunuzun solu ve göğsünüzün sol kısmındaki lenf sıvısı da toplanarak göğüs lenf kanalında alt dolaşımdan gelen lenfle birleşiyor. Ve buradan sol köprücük altı toplar damarı ile üst ana toplar damarınıza ve oradan da kalbinizin sağ tarafına gelen uzun bir yol. Fakat ikinci bir yol daha var. Başınızın sağ, kolunuzun sağ ve göğsünüzün sağ tarafındaki lenf toplanarak sağ lenfatik kanal aracılığı ile sağ köprücük altı toplar damarına geliyor. Yine buradan üst ana toplar damarına geçerek kalbinizin sağ kulakçığına ulaşarak sisteme katılmış oluyor. Dediğim gibi en uzun yol bacaklardan ve bağırsaklardan gelendir. Vücudunuzun alt kısmındaki lenfi toplar, Kilus borusundan peke sarnıcına geçer ve buradan göğüs lenfatik kanalına gelecek. Göğüs lenfatik kanalında yine başınızın sol, kolunuzun sol ve göğsünüzün sol tarafından toplanan lenfle beraber sol köprücük altıyla kalbe kadar ulaşım söz konusu. Lütfen bu yolu aklınızda iyi tutunuz ve iyi kavrayınız. Biz lenf sisteminin bir diğer öğesi lenf düğümleridir dedik. Lenf düğümleri lenf damarlarının birleştikleri yerde oluşur. Özellikle en bildiğiniz bademcikler. Öyle değil mi? Bademcikler, timüs bezi, dalak lenf düğümü gibi birçok yapı var. Ama yine koltuk altı kasık bölgelerinizde de birçok lenf düğümüyle karşılaşmanız mümkün. Bademcikleriniz ne yapıyor? Savunmada görev alıyor. Dediğim gibi bütün lenf düğümleri lenfositlerle zengin olduğu için sizin bağışıklığınızı koruyucu ve savunucu etki üstlenmiş oluyor.